Neler yapabiliriz?
Neler yapabiliriz?
Ee, şu anda biz okulda musluk başlarına parlatörleri tak.
Bu kapsamda bizler neler yapabiliriz? Bu seferberliğe nasıl dahil olabiliriz? Suyu neden daha verimli kullanmalıyız?
Ve dışarıda kar yok. Hatta yağış bile yok. Ve Birleşmiş Milletler'in Ekim ayı raporuna göre
Ulusal araştırmalara ve uluslararası göstergelere göre maalesef Türkiye olarak su stresi altındaki bölgeler arasındayız.
Karbon ayak izi. Karbon ayak izi, sera gazı miktarı açısından insan faaliyetlerinin doğaya verdiği zararın ölçüsüdür. Bin yıl sonra tamamen çözülebiliyor. İşte bu bizim karbon ayak izimizdir. Peki neler yapabiliriz? Yani karbon ayak izimizi azaltmak için ne gibi önlemler alabiliriz?
Mesela en basitinden bir tişört, bir pamuğun tarlada üretiminden, fabrikada ip haline gelmesinden için ön yıkamada on iki litreye yakın su israf edilmektedir.
Peki bireysel olarak ne yapabiliriz? Ellerimizi yıkarken, diş fırçalarken, suya ihtiyacımız olmadığı anlarda musluğu kapatarak su kullanımını günde yirmi beş litre azaltabiliriz. Evet, su kullanımını yılda altı yüz altmış damacanaya kadar azaltabiliriz.
Bir de değişim stratejileri vardır. Mesela klasik muslukları sensörlü veya düşük basınçlı musluklara değiştirerek yüzde elli su tasarrufu sağlayabiliriz. Kızdıran veya arızalı tesisatları tamir edip, edebilir veya değiştirebiliriz.
Biliyorsunuz bir e, hadisimiz var. Diyor ki su kenarında olsanız abdest alıyor olsanız bile.
Bizler bu kapsamda neler yapabiliriz? Suyu nasıl daha verimli kullanmalıyız? Suyu neden verimli kullanmalıyız? Hep birlikte bakalım.
Değişikliği çağımızın en büyük sorunlarından bir haline geldi. Büyüklerimizin anlattığı kar hikayelerine çoğumuz şahit olamadık. Birleşmiş Milletler'in Ekim ayı raporuna göre küresel ısınma çağı bitmiş, küresel yanma çağına girmiş bulunmakta.
Sulardan insan vücuduna karışır.
Evet, hepimizin evlerde, lavabolara, çöpe döktüğü atık yağlarımız var.
Yağları ne yapıyorsunuz kızartmalar yapılınca?
Şu elimde gördüğünüz içi atık yağ dolu pet şişeden iki tanesini Diyarbakır şebeke suyuna döktüğüm zaman on beş kişinin bir yıllık içme suyu kullanılmaz hale geliyor. Tercih edebiliriz, daha az araç kullanabiliriz ve led lambalar kullanabiliriz.
Bir de su izi vardır. Peki nedir su izi? Kullandığımız mal ve hizmetlerin her bir
Şöyle düşündük öğrencilerimizle, e, ya seyirci kalacağız, e, çocuklarımızı kuraklıkla gelecekte baş başa bırakacağız ya da öğretmen öğrenci olarak bir çalışma başlatacağız. Birlikte çalışmalar yaptık, sunumlar hazırladık, eğitim materyalleri hazırladık. Öğrencilerimiz önce kendi okulumuzda sunumlar yaptılar. Sonra Su Gönüllüsü Gençler Sahada ekibi bir gençlik inisiyatifi olarak İlçe Milli Eğitim Müdürümüzün de desteğiyle okullarda sunumlar yapmaya başladık. on iki ilde bu çalışmalar ilerlemeye başladı. Onlar da kendi illerinde farkındalık oluşturdu. Özgün, özgün çalışmalar yapmaya başladılar. Sonra e, Almatı Eğitim Ateşeliği'nin desteğiyle Kazakistan'dan öğretmenimiz, Türkistan'dan öğretmenimiz de bu çalışmaya dahil oldu. Onlar da hem sıfır atık hem de su verimliliği ile ilgili çalışmalar yapmaya başladılar. Biz okulların, öğrencilerin gücüne inanıyoruz, gençlerin gücüne inanıyoruz. Biz onları gelecekte kuraklıkla baş başa bırakmak istemiyoruz. Gençlerin inisiyatifiyle birlikte bu çalışmanın daha çok yaygınlaşmasını, Türkiye'deki tüm okulların gençleriyle, öğrencileriyle birlikte sahada olmasını ve akran eğitiminin önemini biliyoruz. Çünkü çocuklarda sorumluluk değeri, işbirliği değeri hepsini pekiştiren bir çalışma. Bize ulaşanlar olursa onlarla eğitim materyallerimizi, sunumlarımızı paylaşabiliriz. Su gönüllüsü sahada gençler ekibimiz, öğretmenlerle eşleşiyor, danışman öğretmenlerimiz. Ee, okullara gidiyoruz, okullarda sunum yapıyor. Akranlar kendi, e, yani akran eğitimini kullandığımız zaman daha çok etkili olduğunu görüyoruz. Ee, öğrencilerin e, birbirinden çok etkilendiğini görüyoruz ve e, oradan ayrılırken onlar da e, bu çalışmaya katılmak istediklerini söylüyor. Sunumları, e, materyallerimizi orada bırakıyoruz. Onlar da başka okullarda yapmaya başladılar. E, ve e, bir eğitim seferberliği başladı diyebilirim.
Tabii biz okulumuzda bir takım çalışmalar ve önlemler aldık. E, su musluklarının başlarına e, parlatörler taktık, vanaları biraz kıstık. E, tabii öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz su verimliliğiyle alakalı sahadalar, okulları geziyorlar. Okullarda bu konuda bilgilendirme seminerleri yapmakta, yapmaktadırlar. Ulusal Su Seferberliği'ni elbette ki biz okul olarak desteklemekteyiz.
Tabii ki rehber öğretmen olarak farklı bir gözle de bakıyorum ben bu olaya. Öğrenciler arasında işbirliği çok güçlü, yardımseverlik çok güçlü, empati duygusu gelişiyor. Ee, yani bu tür sosyal sorumluluk projelerinde aslında rekabet değil de işbirliğinin önemi çok fazla ön planda ve bu projenin içinde yer almak çok gurur verici.
Ee, hem iklim değişikliği konusunda hem de su verimliliği konusunda farkındalık oluşturuyoruz. Ee, ve başka şehirlerdeki akranlarımızla da Zoom uygulaması üzerinden bir araya geliyoruz. Onlar da elbette çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Ee, bence artık söz geleceğini korumak isteyen biz gençlerde diye düşünüyorum. Herkesi de bu seferberliği desteklemeye davet ediyorum.
Aslında e, iklim krizi bizi çok endişelendiriyor. Ferda öğretmenimle de bir takım araştırmalar yaptık. Kuraklığın ke, sınırında olduğunu öğrendik. Ve Ferda öğretmenimle bir takım araştırmalar yaptık. Şu, şu anda da okul okul geziyoruz ve farkındalığımızı arttırmaya çalışıyoruz. Daha sonrasından da akran gruplarımızla o çalışmayı bizlerle birlikte sürdürüyorlar.